Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım sizlere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimi beğenen arkadaşlarımız için hemen yapım aşamasına geçelim. Modelimi kırmızı düz yazmam üzerinde göstermeye çalışacağım sizlere. Yeşil ipimi iğneme geçirdim. İpimi önden tutuyorum. Yeşil ipim elimde vardı. Numarasını size söyleyemeyeceğim. İğnemi zürafamdan geçiriyorum. Tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimizi sağa alalım. Sonra keseceğiz ipimizi. Yanındaki zürafaya tekrar batıyorum. Yine buraya bir zürafa geçiyorum. Burada 4 tane zürafa ilerleyeceğiz. 4 zürafa ilerledim. İlk zürafama iğnemi batıyorum. İpimi başa geri alıyorum. Burada gözümüzü 3'e düşüreceğiz. Yani 3 defa zürafa çekeceğiz. Tekrar başa iğnemi batıyorum. İpimi başa geri aldım. Şimdi gözümüzü 2'ye düşürelim. Tekrar başa batıyorum. İki gözüm vardı. İkinci gözüme iğnemi batıyorum. Oraya şöyle bir yuva yaparak düğümümü atıyorum. Yuvamdan iğnemi battım. Başa geri döndüm. Buraya 3 tane sinek kanadı yapacağız. Pırpır yaptım. Tepesine düğümümü attım.
Yuvama geri indim. 3 tane aynı boyda sinek kanadımızı yaptık. Şimdi yapmış olduğum dağıma şuradaki gözüme iğnemi batıyorum. İpimi oraya alıyorum. Fazlalık ipimizi şimdi burada keselim. Sağ taraftaki dağımızın gözlerinden ipimi kesmeden bu şekilde dibine kadar iniyorum. Modelimizin yeşil zemini bu şekilde. Şimdi zürafama iğnemi batarak burada 8 tane boş zürafa geçeceğim. Ara modelimizi yapmış olacağız sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2. 2 zürafa geriye batıyorum. İpimi düğüm attım üstüne, geri aldım. Burada gözümü bire düşürdüm. Tepesine düğümümü attım ve yanındaki zürafama geri indim. Ara modelimizi bu şekilde ilerleyeceğiz. 2 tane boş zürafa geçtim. İlk zürafama geri döndüm. İkinciye batıyorum.
Tepesine düğümümü atıp yanındaki zürafama geri iniyorum. Ara modelimi bu şekilde ilerleyeceğim. Ben 5 tane yaptım. Siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi ilerleyeyim, size geri döneyim. Ara modelimin zeminini yaptım. 5 tane burada model yaptım. Küçük küçük dağlarımız. 10 tane boş zürafa çektim. Tekrar modelimizi yapacağımız dağımızı yapacağım. 1, 2, 3, 4. 4 zürafa geri dönüyorum. Buraya tekrar ilk başta yaptığımız işlemi, şu işlemimizi buraya da yapıyoruz. 4 gözden başlıyoruz. 3'e düşürüyoruz. Başa döndüm. 2'ye düşürdüm. Şimdi buraya tepeye yuvamızı yapıyoruz. Tepemize 3 tane sinek kanadı yapıyoruz. Zemin kısmımızı bu şekilde ilerliyoruz. Modelimi gösterebilecek kadar yeşil zeminimi ilerledim. Şimdi altın başak 103 numaralı ipimi iğneme geçirdim. İpimi önden tutuyorum. Sinek kanadı, ilk sinek kanadıma tepesinden iğnemi geçiriyorum. Tekli ipim önden, çiftli ipim arkadan düğümümü atıyorum. Buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım. Fazlalık ipinizi istediğiniz zaman kesebilirsiniz. İlk yaptığım gözüme iğnemi battım.
Başa geri dönerek düğümümü attım. Artırma işlemini kullanarak aynı gözüme yine iğnemi batıyorum. Yine oraya göz yapıyorum. İkinciye iğnemi batıyorum. Bir gözde oraya yapıyorum. Üçüncüye iğnemi battım. 3 tane göz yapmış oldum. Şimdi en sona yine aynı yere iğnemi batıyorum ve gözümü 4'e çıkartıyorum. Şöyle netleştireyim. En baştaki gözüme tekrar geri dönüyorum. Bugün ipim çok dolandı arkadaşlar. Başa düğümümü attım. Yine artırma işlemini kullanacağım burada. Başta ve sonda birer göz artıracağım. Burada gözümüzü 5'e çıkartacağız. 5 gözümüz oldu. Yine başa dönüyorum. Son bir sıra daha geçeceğim. Gözlerimi 6'ya çıkartacağım. Başta ve sonda artırıyoruz.
5 ve 6. Gözümüzü 6'ya çıkardık. Burada iplerimizi temizleyelim. İşlemimiz burada bitiyor. Şimdi diğer sinek kanadıma geçiyorum. İpimi yine önden tutuyorum. Aynı ipim. Dilerseniz burada ip renginizi değiştirebilirsiniz. Aynı işlemi, burada yaptığım işlemi bu sinek kanadımın tepesinde de yapacağım ve üçüncüde de yapacağım. Üçüncü modelimi de yaptım. Bu şekilde zeminimizin üstüne sinek kanatlarımıza bu şekilde yapacağız. Şimdi ipimi koparmayacağım. En sondaki gözüme iğnemi batıyorum. Tepesine düğümümü attım. Bir önceki gözüme geçiyorum. Oraya böyle yine gözler yaparak her bir gözümüze düğümümüzü atacağız. Böyle geri geri yapamıyorsanız eğer modelinizi ters çevirerek de üstlerine düğümlerinizi atabilirsiniz. En başa kadar bu şekilde gözler oluşturarak devam edeceğim. Bir önceki dağıma nasıl geçiyorum onu da göstereyim. Şöyle pırpırlarımı birleştiriyorum. Bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. En başa kadar geldim, ipimi temizledim. Şimdi 666 numaralı leylak ipimi iğneme geçirdim. İpimi önden tutuyorum. İlk baştaki gözüme iğnemi batarak oraya düğümümü atıyorum.
Aynı yere tekrar iğneme batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırıma iğnemi batıyorum. Tepesine düğümümü attım. Bir sonraki gözüme iğnemi batarak oraya geri indim. Buraya sık bir şekilde sinek kanatlarımızı yapacağız. Aynı yere yine iğnemi batıyorum. Pırpırımı yapıyorum. Tepesine düğümümü attım. Bir sonraki gözüme geçerek geri iniyorum ve düğümümü oraya atıyorum. Dilediğiniz zaman fazlalık ipinizi kesebilirsiniz. Bu şekilde üstünü geçeceğiz. Üstünü biraz ilerledim. Sonuna doğru da beraber yapalım. Dediğim gibi her bir gözümüze sinek kanatlarımızı yapıyoruz. Pırpırımı yapıyorum. Tepesine düğümümü attım. Bir sonraki gözüme geri indim. En sonda bir gözüm kalmış oluyor. Yine ona batıyorum. Modelim güzel dursun diye. Tepesine düğümümü attım ve şurada kenarında gözünüze batıp orada işleminizi bitirebilirsiniz. Üst modelim de bu şekilde. Burada şimdi ipimi keseyim. Diğer modelinize geçerken renk uyumu için onu da şöyle söyleyeyim. Yani şu kısmını kırmızı, üstünü de diğer renkten yapabilirsiniz. Dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şimdi şunu ara modelimi göstereyim. Başta ve sonda birer dağ bıraktım ben. Tepesine düğümümü atıyorum. Buraya sinek kanadı yapıyoruz. Hem modelimizde, ara modelimizde birbirine uygun olmuş oluyor.
Diğerine geçtim. Arada bir tane bıraktım. Onu da diğer farklı renkten yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi iplerimi temizleyeyim. Ortadaki sinek kanadımı da yapayım. Bitmişini görelim. Diğer rengimizi de hemen beraber yapalım. Ben her zamanki gibi bu modelimi de çok beğendim. Siz de beğendiyseniz videomun altından beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Anlatamadığım bir yer olduysa ya da anlayamadığınız bir yer olduysa yorumlar kısmından yazın, yardımcı olmaya çalışırım. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videomda modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.